Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Arkadaşlar bugün sizlere e, tabletten e, Minecraft G U I'de Minecraft e, Pocket'ta işte P'de e, nasıl ya size seed vereceğim, yani kod vereceğim arkadaşlar. İlk önce başlayalım kodumuzda. İlk kodumuzun adı dokuz yüz doksan dokuz arkadaşlar. Burası nere derseniz e, arkadaşlar bakın bir dakika. Şurası dokuz yüz doksan dokuz. Arkadaşlar orası köylerin evi. Orada büyücünün evinden içerisindeki şeyleri alabilirsiniz. Sonra bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar bu bir, iki, üç, dört, beşte çok şey yok. Ee, onu da anlatayım. Sadece böyle lavlı bir maden oluyor. O madeni kaza kaza bir şeyler bulabilirsiniz işte. Lavlı bir yer oluyor. Ağaçlar da bol oluyor. Şimdi son bir dakika. üç yüz otuz üç arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle üç yüz otuz üç. Arkadaşlar burası da yağmur ormanı. Ya yağmur çok yağmıyor ama arada bir yağıyor tabi. Arkadaşlar şöyle bir şey, onu da anlatayım. Ee, şöyle e, neydi ya? Böyle her yer orman işte. Ee, böyle rampa şöyle bir şey. Durun. Tut, dur, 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 dur. Öyle bir şey. Sonra her yerde böyle tırmanma yaprakları falan var. Öyle bir şey arkadaşlar. Yağmur ormanı yani. Arkadaşlar bir, bir arkadaşımız diyor ki mesela bir dakika. Arkadaşlar bir dakika, ben yapınca size haber vereceğim. Yani videoyu başlatacağım o zaman. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar arkadaş yazmış ki ben ötekilerini hemen araştırdım. Kuzey Doğu yazınca Kuzey Doğu çıkıyormuş. Onu anlamadım yani. Bende çıkmıyor ama Kuzey Doğu. Hiç denemedim. Şöyle bir şey deneyeceğim. İran yazacağım. Ya da dur. Irak. Ay, uy koymadım. İşte, ama onlar da olmuyor ya. Ya arkadaş şöyle bir şey dedi ama neyse ben onu araştırırım arkadaşlar. Anladınız mı? Hemen hepsini iki dakikada yazayım.
E, arkadaşlar videoyu hep böyle yapacağım. Bir dakika. E, evet arkadaşlar böyle. Şimdi ötekini yazınca açacağım. E, evet arkadaşlar. Bu da böyle. Şimdi sonuncuyu da yapınca aç. Evet arkadaşlar. Böyleydi videom. Şöyle flash flash flash. Arkadaşlar videom bu kadardı. Başka videomda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.